Hoş geldiniz. Katılımları ile bizleri onurlandıran Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'ı protokol konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim.
Değerli bakanım, kıymetli katılımcılar, değerli hocalarım, sevgili öğrenciler, Yapay Zeka ve Robotik Kodlama Merkezi'nin açılış töreninde sizlerle bir arada olmaktan büyük memnuniyet duyuyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Dördüncü sanayi devrimi ile birlikte yıkıcı ve yenilikçi fikirlerin oluşturduğu katma değer ve istihdam ekonomilerin itici gücü haline geldi. Yapay zeka başta olmak üzere dijital teknoloji alanlarında muazzam değişimler yaşanıyor. Sosyal hayattan iş süreçlerine, üretim modellerinden tüketici davranışlarına tüm alanlarda değer üretimi veri temelli yenilikçi yaklaşımlarla şekilleniyor. Türkiye olarak dijitalleşmenin getirdiği bu yeni dünya düzeninde üreten ve politika belirleyen bir güç olmamızı sağlayacak olan insan kaynağı altyapısını inşa ediyoruz. Açılışını gerçekleştireceğimiz Yapay Zeka Kodlama Merkezi de bu doğrultuda attığımız adımlardan biri. Karadeniz'in yenilikçi bilim üssü Trabzon Üniversitesi bünyesinde hayata geçirilen bu merkezle gençlerimizin dijital becerilerini geliştiriyor, genç istihdamını ve girişimciliği destekliyoruz. Bünyesinde 3 tam donanımlı laboratuvar bulunduran bu merkezde düzenlediğimiz eğitimler ve sunduğumuz danışmanlık hizmetleriyle gençlerimizin geleceğin mesleklerine uygun yetkinlikler kazanmasını, dijital bilgi ve becerilerini artırmalarını ve yenilikçi iş fikirleri oluşturmalarını hedefliyoruz. Merkezimiz Trabzon'umuza, Trabzon Üniversitemize ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Kıymetli dostlar, son 21 yılda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde dev bir Ar-Ge ve yenilik ekosistemi inşa ettik. Sayıları 1600'ü aşan Ar-Ge ve tasarım merkezleri, 10.000'e yaklaşan teknoloji girişimine ev sahipliği yapan 101 teknopark ve 272 bini aşan Ar-Ge personeli bu ekosistemin odağında yer almakta. Bu altyapı son 21 yılda ülkemizdeki siyasi istikrarın uzun vadeli ve kararlı adımların eseridir. İnşa ettiğimiz altyapı ile birlikte son 5 yılda imalat sanayinde yüksek teknoloji üretimimizdeki artış %58'e erişti. Dünyanın savaşlar, küresel salgınlar, ticaret ve teknolojide korumacılık, iklim değişikliği, afetler, gıda ve ham madde krizleriyle boğuştuğu bir dönemde Türkiye'miz son 12 çeyrektir büyümesini kesintisiz sürdürdü.
Yıllık ihracatımız 254 milyar dolara erişerek tarihi bir rekora imza attı. Doğuştan elektrikli, yerli ve milli akıllı otomobilimiz TOGG artık yollarda. Türkiye yüzyılında daha büyük başarı hikayeleri oluşturmak için tıpkı milli SİHA'larımızı ve Türkiye'nin otomobilini geliştirirken olduğu gibi yenilikçi teknolojilerde yetkinliklerimizi daha da güçlendirmeye odaklanacağız. Bunlardan biri de şüphesiz yapay zeka. Günümüzde haberleşmeden havacılığa, tıptan savunma sanayine birçok akıllı sistemin çekirdeğini yapay zeka oluşturuyor. Veri analitiği ve öğrenme algoritmalarındaki ilerlemelerle birlikte yapay zeka yaşamımızda her geçen gün daha derin ve dönüştürücü etkiler yaratıyor. 2030 yılına kadar yapay zekanın küresel ekonomiye 15 trilyon doların üzerinde bir katkı yapması öngörülüyor. Bu yapay zekanın sadece teknolojik bir gelişme olmadığını, aynı zamanda ekonomik bir dönüşüm aracı olduğunu işaret ediyor. Elbette bu teknolojilerin hayatımıza daha yaygın bir şekilde girmesiyle bazı işler ve hizmetler için duyulan ihtiyaçlar da zamanla azalacak. Yapay zeka ve robotik gibi teknolojilerin bazı geleneksel işlerin yerini almasıyla yeni iş alanları ve hizmet gereksinimleri de ortaya çıkacak. Hedefimiz teknolojik değişimlerin getirdiği fırsatları herkes için erişilebilir kılmak, Türkiye yüzyılını inşa ederken genç ve dinamik nüfusumuzun itici gücü olmasını sağlamaktır. Bu anlayışla Ulusal Yapay Zeka Stratejimizi 2021 yılında devreye aldık. Yenilikçi teknoloji alanlarında ihtiyaç duyulan ve özel uzmanlıklara sahip araştırma altyapısının oluşturulmasını çalışmalarımızın merkezine koyduk. Yapay zeka ekosistemini harekete geçirmek ve ekosistemin paydaşları arasındaki işbirliğini güçlendirmek üzere TÜBİTAK bünyesinde Ulusal Yapay Zeka Enstitüsü'nü kurduk. Yapay zeka ekosistem çağrıları ile yapay zeka çözümlerine ihtiyaç duyan şirketlerimizin ve kamu kurumlarının yerli teknoloji tedarikçisi KOBİ'ler ve araştırma merkezleriyle ortak konsorsiyum projelerini destekliyoruz. Bu kapsamda 2022 yılında 10 konsorsiyuma toplam 18 milyon lira destek verdik. Yenilikçi teknolojilerde söz sahibi olmanın anahtarı nitelikli insan kaynağıdır. Bu anlayışla ülkemizi Türkiye yüzyılına taşıyacak her adımın odağına insan kaynağımızı alıyoruz. Kalkınma ajanslarımızın desteğiyle İstanbul ve Kocaeli'nde yeni nesil yazılım eğitimi veren Ekol 42 okullarını açtık. Bu okullarda öğrencilerimize uluslararası standartlarda ücretsiz yazılım eğitimi sunuyoruz. Ayrıca Türkiye Açık Kaynak Platformu ile açık kaynak yazılım ürünleri geliştirirken nitelikli yazılımcı sayımızı artıran projeleri de hayata geçiriyoruz.
Sektör Kampüste programında 10 binden fazla üniversite öğrencimiz blok zincir teknolojisinden yapay zekaya, öneri sistemlerinden endüstride dijital dönüşüme, ileri imalat uygulamalarına kadar pek çok alanda sektör profesyonellerinden eğitim alıyor. Oyun ve Uygulama Akademisi ile her yıl 2000 gencimize teknoloji, girişimcilik, uygulama ve oyun geliştirme alanlarında yetkinlik kazandırıyoruz. TÜBİTAK desteğiyle açılan bilim merkezlerimizde gençlerimize robotik kodlama ve programlama eğitimleri vererek dijital becerilerini güçlendiriyoruz ki bugün Trabzon'da olma vesilelerimizden biri de Trabzon'umuza Trabzon Büyükşehir Belediye'mizle birlikte kazandırdığımız Özdemir Bayraktar Bilim Merkezi'nin açılışıydı. Özdemir Bayraktar Bilim Merkezimiz de Trabzon'umuza, Trabzon'un gençlerine, çocuklarına hayırlı uğurlu olsun. Gençlerimizin teknoloji dünyasındaki yolculuğunda desteklerimiz bunlarla da sınırlı değil. Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'te genç yazılımcılara ve girişimcilere yönelik atölye, seminer ve eğitimler düzenlerken onları iş dünyasıyla bir araya getiriyoruz. Genç yeteneklerimizin projelerini, ideallerini gerçeğe dönüştürebilmeleri için fırsat sunuyoruz. Ülkemizin en yenilikçi firmaları, yetenekli genç yazılımcılarımızı ve girişimci ruha sahip gençlerimizi keşfetmek için artık Teknofest'e akın ediyor. Diğer yandan 2022 ve 2023 yıllarında bölgesel kalkınmaya öncülük eden kalkınma ajanslarımız için de ana odağı genç istihdamı olarak belirlemiştik. Böylelikle gençlerimizin iş gücü piyasasına katılımını artırmayı ve bölgesel kalkınmayı daha da güçlendirmeyi hedefledik. Sosyal Gelişmeyi Destekleme Programı kapsamında çocukların ve gençlerin dijital yetkinliklerini güçlendirecek 63 projeye 318 milyon lira kaynak sağladık. Yararlanıcıların eş finansmanı ile birlikte bu projelerin nihai bütçesi 400 milyon lirayı aştı. Gençlerimizin ve kadınlarımızın istihdamını desteklemek üzere hayata geçirdiğimiz Çalışan ve Üreten Gençler Programı ile de bugün açılışını gerçekleştireceğimiz Yapay Zeka ve Robotik Kodlama Merkezi gibi nitelikli insan kaynağımızı güçlendirecek altyapıları inşa ediyoruz. Program kapsamında 10 milyon liraya yakın kaynak sağladığımız Yapay Zeka ve Robotik Kodlama Merkezi ile gençlerimizin yapay zeka ve robotik kodlama başta olmak üzere dijital yetkinliklerini artıracağız. Bu ülkenin en büyük gücü genç ve dinamik nüfusudur. Her fırsatta vurguluyorum. Nüfusumuzun ortanca yaşı 32.
Almanya'nın ortanca yaşı, Avusturya'nın ortanca yaşı 47-48. Avrupa Birliği'nin ortanca yaşı 44. Bizi diğerlerinden daha kuvvetli kılan, rakiplerimizin önüne geçmemizi sağlayacak ana unsur, eğer önlerindeki engelleri kaldırabilir ve çağın ihtiyacı olan yetkinliklerle donatabilirsek genç ve dinamik nüfusumuzdur. Dolayısıyla varımız, yoğumuz gençlerimiz ve her işimizde odağımız gençlerimiz olmaya devam edecek. Milyarlarca dolarlık küresel teknoloji firmalarının kurucularına ve ekiplerine baktığımızda gençleri görüyoruz. Ülke olarak kendi gençliğimize erken yaştan itibaren ihtiyaç duyduğumuz yetkinlikleri kazandırabilir ve milli teknoloji hamlesi yolculuğumuzda hedeflerimize ulaşmada gençlerimizi öncü kılabilirsek inşallah bugünkünden çok daha ileri noktalara hep birlikte erişeceğiz. Ben bu vesileyle açılışını yaptığımız merkezin kuruluşunda emeği geçen Gençlik ve Spor Bakanlığımıza, Trabzon Üniversitesi'ne, Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı'na ve bakanlıktaki çalışma arkadaşlarımıza huzurlarınızda teşekkürlerimi sunuyorum. Merkezimizin üniversitemize ve Trabzon'umuza hayırlı olmasını diliyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.